Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk yemek videomuzu çekiyoruz. Gelin ilk önce domatesle salatalıklarımızı doğrayacağız galiba, değil mi anne?
Evet.
Tamam. Ben ilk önce salatalıklardan başlayayım. Nasıl doğrayacağım? Dur, bunu almayalım. O çok keskin. Bu olur. Nasıl doğrayacağız anne?
Başlarını alıyoruz.
Ne?
Başlarını kes.
Buraları mı?
Evet.
Şurayı da alayım mı?
Evet. Oraları kenara alalım.
Bunları kenara alalım.
Evet.
Evet.
Şimdi kesiyoruz.
Nasıl? Böyle böyle böyle.
Evet.
Ama bu birazcık kalın oldu.
Tamam, olsun. Problem değil.
Haydi kes.
Bugün kahvaltıyı Tuna hazırlıyor.
Aynen öyle. <laughs> Yani kahvaltı yani yemekler bitene kadar bizlesiniz. Değil mi?
Tabaklara koy şimdi onu.
Hangi tabakları? Şu tabakları.
Evet, herkese.
Eşit şekilde.
Yani.
Kaç tane var? Bir tanesini verelim.
Ama o saymayla olmaz. Koy işte.
Tamam, koy.
Onu da diğerine koy.
Ortadaki bu arada benim. Tamam. Şimdi diğer salatalığımı yapacağım.
Domates dil bence. Salatalık yeterli herhalde.
Tamam. Yıkayalım mı?
Yıkadım ben onları.
Ha, tamam. Dur, öbürünü alalım. İlk önce bundan başlayalım. Şimdi nasıl yapıyoruz? Böyle bölüyoruz.
Evet.
Dikkatli bölelim. Şimdi şöyle mi bölüyoruz?
Evet.
Diğerini de öyle bölüyoruz. Evet, şimdi diğerini mi? Şimdi diğerini mi bölelim? Herkese birer tane bırakıyorum.
İkişer tane bırak bence.
İkişer, ikişer tane. Tamam.